Akışını değiştiren, Türk'ün şan ve şerefini zirveye eriştiren, vatana sevgi duygusunu geliştiren.
ولا تقولوا لمن يقتل الذين إذا
Bihi ecmaîn. Ey aziz şehitlerimizin kanlarıyla bu toprakları bizleri vatan eyleyen yüceler yücesi yüce Rabbimiz.
Aziz şehitlerimiz, bugün bayraklar memleket ufkunu donatıyorsa siz düşmana göğsünüzü siper ettiğiniz içindir. Her 18 Mart geldiğinde huzurunuzda başımız minnet eğilirken övünç ve gururla doluyuz.
Bugün tarihte eşine az rastlanan en büyük kahramanlık destanlarından biri olan ve savaş tarihine adını altın harflerle yazdıran Çanakkale Zaferi'nin 107. Yıl dönümünü kutlamanın, hep birlikte olmanın gururunu yaşamak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Malazgirt şehitleri! Çanakkale şehitleri! Kurtuluş Savaşı şehitleri! Kıbrıs şehitleri! Güneydoğu şehitleri!
15 Temmuz şehitleri! Burada! Mustafa Kemal!